Merhaba millet. Elektron.js kullanarak kendi kod asistanımı oluşturdum. İsmi Dragon Kod Asistanı. Ee, yaptığım program e, şu an için Claude M C P üzerinden bağlantı yaparak kod yazmaya yarıyor. Bildiğiniz V S Code sisteminin farklı bir yorumlanmış hali. Aynı zamanda e, bir yapay zeka, yerel yapay zeka olarak da Ollama'yı indirdim. Ollama'nın buradaki görevi e, on offline konumunda kod asistanlığını yapmak için tasarlandı. Fakat şöyle bir özelliği var. Ollama sürekli Claude'dan öğreniyor. Yani fine tuning yapıyor. Claude devrede olduğu zaman internette çalışırken aynı e, uzaktaki bir gözlemci gibi Claude'un hareketlerini takip ederek Ollama'dan öğreniyor. Normal normalde e, Ollama çok gelişmiş bir yapay zeka değil. E, yazdığımız bazı agentlar sayesinde e, ve bazı özellikler sayesinde, yazılımlar sayesinde e, ikisi arasında köprüleme oluşturarak Claude'dan fine tuning yapmasını sağladım ve böylece e, Claude'la çalıştığım sürece Ollama da bundan öğrenmeye devam edecek. E, en son bundan bir mayın tarlası oyunu tasarlamasını istedim ve tasarladığı oyun gerçekten çalışıyor.